Herkese yeni bir videodan selam arkadaşlar. Bugün karşınızda 2024 model yeni kasasıyla Ford Courier 1.5 EcoBlue Titanium paket var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi orijinal park asistanları ön tarafta. Halojen farlarımız. Ne yazık ki bir mercek farı yok arkadaşlar. Üst tarafta led farlarımız. Gündüz farları yani onlar var. Aracın ön tarafı böyle arkadaşlar. Evet, aracın bilgilerine geldiğimiz zaman şöyle gördüğünüz gibi 100 beygirlik yakıtı yakmayan koklayan paketten bu arkadaşlar. Sizin için şöyle bir yavaşça duraklatırım burayı. İyice bakarsınız. Arkadaşlar yan tarafında da çok güzel bir makine var. Full paketi, efsane kasa, 2000 motor. Onu da göstereceğim. Bakın bunun tavanında sunroof yok. Onunkinde sunroof var. Evet, şöyle gördüğünüz gibi yolu izleyen bir kameramız mevcut. Çok iyi olmuş. Yani kamyonet araca göre iyi olmuş. Evet, mercekli far gördüğünüz gibi bunun farları led far ve mercekli far 10 numara gerçekten. Bunun özelliklerine geldiğimiz zaman bakın. Aktive kısa şanzıman, 2000 motor. 10 numara gerçekten, rengi de çok güzel. Lansman renkleri çok güzel. Mavi, parlament mavisi çok iyi. Hankook lastiklerle geliyor. Gördüğünüz gibi. Şöyle şeylerine bakıyoruz. Göremedim. Neyse. Bakalım ha arkadaşlar. 265'e 65 jant 16 inç. Gördüğünüz gibi sinyali yan tarafı koymuşlar. Piyano bilek aynamız mevcut. Tavanı gördüğünüz gibi böyle. Bir yandan görüntüsü böyle. Arka tarafa doğru geçtiğimiz zaman bakın arkadan görüntümüz. Şeffaf bir stop yapmışlar. Çok güzel olmuş. Evet, bagajı indirdiğimiz zaman evet gördüğünüz gibi Tourneo diye yazıyor. Courier yazsalar aslında daha güzel olurdu. Tourneo yazıyor. Arka bagajımız gayet yeterli seviyede, çok güzel gözenekleri var böyle. Buralara küçük önemli şeylerinizi koyabilirsiniz. Bagaj böyle, yan tarafında askılık, cepleri mevcut. Küçük aletlerinizi koyabilirsiniz. Stepne olmayabilir araçta. O taraf kalkmıyor çünkü. Bagaj üst tarafı görüyorsunuz. Evet şöyle. Arkadan önün görüntüsü de böyle. Tavanda gördüğünüz gibi yine dosya koyma yerleri var. Arabanın arkadan iç görüntüsü böyle. Evet şöyle arkadaşlar, bunun arka tarafı falan 10 numara. Alacaksınız bu kasayı alın ama bu kasada biraz pahalı, gerçekten pahalı. Aynı kedinin çakmasını yapmışlar, öyle diyeyim size. Ama gerçekten muhteşem duruyor. Evet, bu kasada böyle arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi dizel, AdBlue'lu <laughs> diyemedim. AdBlue var.
Arka tarafına geldiğimiz zaman şöyle, evet. Kapının hissiyatı gayet iyi. Arka tarafı genişliği gayet yeterli seviyede. Şöyle bindiğimiz zaman, evet, görüyorsunuz. Ben 1.75 boyundayım. Mesafeyi görüyorsunuz. Tavan mesafesi zaten Allah'a emanet. 2 metre boyundaki bir insan da oturabilir. Tavan aydınlatması. Evet, arka tarafta bagaj üstü hoparlörlerimiz mevcut. Evet arkadaşlar, arka tarafı görüyorsunuz. Bu araba maalesef ki manuel. Diğeri otomatik. Bakın şöyle gördüğünüz gibi. Arka tarafı böyle arkadaşlar. Arka taraf. En azından düğmeli, çevirmeli bir cam yapmamışlar. Renault'lardaki gibi veya Doblo'daki gibi. Direksiyonun ön tarafı gerçekten hoşuma gitti. Güzel gerçekten. Evet arkadaşlar, içini görüyorsunuz. Bir de yavaştan ön tarafına doğru bir geçelim bakalım. Evet, ön kapıyı açtığımız zaman kapıyı örtelim. Arkadaşlar ön kapıda yani arka kapıyla aynı hissiyatta, neredeyse hiçbir farkı yok. Herhangi bir premium hissi vermiyor size. Sonuçta bir kamyonet. Ama yanındaki gayet güzel. Ford'un değişmeyen far sistemi. 13 model bir Focus'taki far açmayla aynı, yani hiçbir farkı yok. Onu da söyleyelim size. Evet, yakından görüyorsunuz şöyle. Klima menfezleri farklı olmuş, değişik olmuş, güzel olmuş. Direksiyonu gayet iyi olmuş. Hoşuma gitti. Evet arkadaşlar, ekranımız yeterli seviyede. 7 inç ancadır. Tahminen yani. Evet, manuel vites, 6 ileri. Evet, Ford'larda gördüğünüz gibi R'ye takarken böyle kaldırmalı. Telefonu şarj etme yerleri var. Temassız şarj da var. O da güzel. Çakmaklık çıkışımız böyle. Evet, yan tarafına baktığımız zaman da dosya koymak için buraya güzel yer olmuş. Torpido yeterli seviyede. Bak burası hissiyatı güzel olmuş. Orası hoşuma gitti. Bu taraf hoşuma gitti. Ön tarafına da gayet bir şeyler konulabilir. Evet, o otomatik kararmayan bir dikiz aynası. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu üst tarafta hava delikleri var. Ses midir, hava mıdır artık neyse. SOS de olabilir, tam anlayamadım. Aynamız böyle. Makyaj aynamız. Evet, yan tarafta da maalesef ışıklı bir makyaj aynamız yok. Yan ışıklardan faydalanacağız artık. Evet, gördüğünüz gibi üst tavanı Doblo'dan çalıntı.
Doblo ile birlikte yapmışlar herhalde. Direksiyon üstü kumandalarımız, şerit takip sisteminde mevcut gördüğünüz gibi. Hız sabitleyici var. Limitleyicimiz var. Ses komut. Ses açıp kapatma tuşlarımız mevcut. Evet, oradan da ekranı ayarladığımız tuşlar mevcut. Direksiyon böyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yol bilgisayarını ayarladığımız tuşlar bunlar. Evet, ön tarafı görüyorsunuz. Maalesef böyle bir el freni koymuşlar. Yani düğmeli bir el freni olabilirdi. O küçük şeyler ne anlamadım. Oraya ne koyacağız ki? 1 lira koyacağız herhalde. Diğerkinlerde içecek şeyi. Kol dayama çok kötü olmuş desem yeridir yani. Start stop var en azından. O güzel. Bakın. Yani burada fazla tuş kalabalığı yok. Gayet güzel, sade bir şık tasarım olmuş. O da gayet güzel. Klimamız en azından otomatik klima. Manuel değil. Bu aracımız böyleydi arkadaşlar. Bir de full paketine bir bakalım. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an full paketin içerisindeyiz. Aracımız 2000 motor Active 122 beygir 7 ileri otomatik bir şanzımandan oluşmakta. Gerçekten çok güzel makine, benim çok hoşuma gitti gördüğünüz gibi. Temassız şarj etme özelliği, start stop, ekranı diğeriyle neredeyse aynı diyebiliriz. 1-2 inç daha büyüktür. Pedal shift'ler var arkadaşlar. Artı eksi güzeldir. Bakın otomatik farlar, piyano black detaylı. Evet. Ya bu gerçekten çok premium bir hissiyatı var. Bakın gökyüzünü full görebiliyorsunuz bununla. Gökyüzü tavan. Arka koltukları da görüyorsunuz böyle. Ön tarafına baktığımız zaman Volkswagen'deki ışık açma sistemini buna da yapmışlar. Gayet güzel olmuş. Arkadaşlar, aracımızda otomatik kararan dikiz aynamız da mevcut. Bu videomuzda bu kadar. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim.